Dur. Kaydı da baş.
Ana F9 çok.
Evet, giriş.
Başlatıyorum, giriyorum. Hazır mıyız?
Hadi açtık, yağladık. <clears throat>
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Left 4 Dead 2 versus'ta yerine karşınızda olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk be.
Karabalık bir ekipteyiz şu an. Başrolde oranlar gözüküyor. Benim adım yazmıyor ya, oraya bak.
Var ya bir 20 kişi var herhalde ya o ekipte. <chuckles>
İşte
Fransızsın ya.
El <unintelligible>
zenci olan benim. Niye en sondayım ben? <laughs>
Niye?
<laughs> Takıntı yok.
<chuckles> Niye ben yokum?
Bu ırk şeyidir lütfen.
Evet, günün iletisi.
Bakayım.
Bir dakika.
Oy.
O balta. O pompik. O mermi.
Ali kanka içeri girin. Orada doğamazsınız. Gel Ali. Ali gel.
Kanka nasıl içeri hiç giremiyor?
O en sevdiğim.
Giriyoruz kapıdan mı?
Girdim.
Taramalı daha iyidir değil mi? Tamam, Uzi'yi alalım.
Halil.
Neyi abi? Dur şunu alalım bir yerde.
Halil.
Uzi ve tabanca ya.
Kanka. Halil AFK kalmış.
Ha.
Ali sen girmeden başlamaz oyun Halil.
Nerede abi?
Ali gel buraya.
Haydi.
Ali niye burada? Ali duymuyor mu?
Bilmem.
Hadi bakayım.
Ali de...
Bana karşı niye öyle hareketler yapıyorsun? Beni bir şey yapmayacaksın abi. Beni vurmayacaksın. Aha, ah, tabancam düşmüş yere.
Bu kim lan?
Aha.
Oha, gizli gizli gelmiş ya.
Ne oldu?
Hiç de kurtarmıyorsunuz ha. Al. Uf, boomer.
Abi.
Ay abi.
Azıcık kurtaracağız da.
Kim zehirlendi peki?
Oo, karakter değiştirme varmış lan. Bayağı da yoktu bu.
He.
Abi gel abi. Aha.
Oha oha.
Hayır.
<chuckles> Omuz attı lan.
Yanlış attım ya. Vallahi yanlış attım.
Bak elimiz soğuk ha. Uzun uzun süre ara verince.
Oğlum ne oldu böyle oğlum?
Abi elleri soğumuş. Devam devam.
Faruk CTRL ile yapacaksın o karakteri.
Aha tamam.
Olmaz.
Ne oldu anlaşıldı. Hoşt. Hoşt.
Ay, abi nasıl atlıyor lan Batu bununla? Unuttum ben.
Dil attı, dil attı.
CTRL ile.
Kime dil attı?
Bana soktu galiba bir şey.
<chuckles>
Bana bir şey, biri bir şey soktu ama. Orada bir karışıklık oldu.
Görünmüyor. Salgamlandık.
Aman. <chuckles>
Ne oluyor lan?
<laughs>
Hoşt.
Ya Halil galiba düştü.
Ben de
Emin değilim ama neyse.
Oğlum hoş.
yazık oldu.
Çok ses var bunda ya.
Onları
Sesleri.
Çekmiyoruz ya.
gösteririm size. Faruk yer belli.
Kustum, kustum.
Balgama bastık.
Balgama bastım.
Ay oraya.
Güzel balgam attım değil mi abi?
Bir tane bot var.
Vallahi güzel.
Aşağıda ne güzel bot var lan, yürüyor böyle.
İnmemiz lazım. Er geç inmemiz lazım.
Lan doğmamış ya. Doğdu sanıp gittim ya. Balgamım doğmamış ya.
Yürü git lan.
Acayip ses vardı lan bunda, bir şey duyamıyorum.
Aşağı. Abi inmemiz lazım.
İnmemiz lazım da bizimkiler geç.
Abi 2 dakika ESC'ye basıp oradan seçeneklerden sesi kıs.
Gelmezseniz bize.
Buradan mıydı abi?
Bilmiyorum nereden gelecekleri belli olmaz.
Ay! Ha çan çalmış pardon. Benim kol.
Ay öldüm.
Abi aşağı gelin.
Of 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 of.
Bunları yukarıda saldırı var ya. Yukarıya çıkalım.
Gel abi bize.
Birini düşürdük Batı.
Vallahi
Batı
Halde buraya in.
olan Emre abi oldu ya.
birini düşürdük. Düşürdük birini abi.
Kaldırdı kaldır. Abi gel gel buradan gel.
İneceğiniz gelin.
Oha! Hack hack. <laughs> Francis hack.
<laughs>
Oğlum botlar hile oluyor biliyor musun? Ha gel.
Vallahi bu hile kanka.
Ah, aha botumuzu kaptılar.
Halil'e ne diyorlar öyle?
Aa, Halil geri gelmiş.
Halil'i öptük.
Helal be Halil. Halil yavaş yavaş çözüyor orayı.
Gelin abi.
Kusmuk yedik.
Ha? Ha?
Allah! Kusmukta boğuldum lan.
Abi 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 tut elimi tut.
Elimi tut.
Aa!
<laughs> Abi
Lan!
Bir dakika ben yokum.
birini omuz attı vallahi. Kim attı lan omuzu?
Yoktum. Yoktum, öyle bir şey yok.
Ne oluyor oğlum?
Of of of. Gelene geçene geçiriyor. Batu helal olsun.
Kanka sol kliği boşa
Gel gel.
Hangi tuşla
harcadım, sağ klikle vurdum, ne abi.
Adam deneyimli lan. <chuckles>
Yalnız birine bir koydum yere düştü. Kimdi o? Emre abiydi büyük ihtimal.
Oğlum.
Abi gidelim.
can nasıl basıyoruz?
Can basman lazım abi, ölürsün.
Abi dört.
Gerçi canın da kalmamış.
Basacağız.
Gel.
Ay birine iyi vurdum ha.
Bir yerden bulmanız lazım canini.
Yalnız Faruk çok ilerleyemedi ha.
Gel gel.
Aynen.
Biz haritayı bile unutmuşuz ya. Nereye gideceğimizi.
Ha, haritayı unutmuşuz ya.
<laughs>
Aşağıya.
Ama
Herhalde abi. Gel abi. Gelin abi.
Yukarıya gelin yukarı.
Canlanma süresi biraz daha kısa olsaydı keşke ya.
Aa, botu yatırdılar bu sefer.
Haydi.
Yukarı çıkamayız ki.
Ya da
Abi geliyorlar.
Bize de burada saldırırlar ha.
Abi ya yukarıya gidemeyeceğiz ya bir şey yapmamız lazım.
dur sizi tuzağa çekeyim. Gelsene Mehmet. Mehmet gel. Gel buraya.
Bizim amacımız hedefe varmak.
Gel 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 gel.
Biri beni kaldırsın ya.
Abi çok yukarıda kaldınız.
Gelin gel, yese gel. Gelsenize ya.
<laughs> Biliyordum onu yapacağım.
Ulan beni kim öldürdü?
Ben öldürdüm.
Kanka o dinliyor.
Vay.
Aa.
Aha. Herkes düştü.
Ulan.
Oğlum ne oldu size?
Haydi.
Sağlık çantamı kullanamadım ya.
Ne yaptım biliyor musun kanka?
He.
Faruk ne yaptı biliyor musun? Yener abiyle Mehmet'e kendimi gösterdim.
Ne oldu?
Cadının oraya çektim bunları.
Haydi.
<laughs> Bunlar beni takip ederken cadıyı aldı bunlar.
Vay vay vay.
Şimdi biz mi normal adamız?
Aynen biz adam olduk. İlk bölümü de bunlar adam
Biz adam olduk. <laughs>
Adam olmaz.
olduk abi. Ben dede olmuşum kanka.
Şimdi görünmez yerde saklanacağız biz onların gideceği yerlere.
Abi.
Şimdi biz daha fazla gidersek biz kazanıyoruz. Bu arada oylama açacağım arkadaşlar. Haritadan oylayabilirsiniz diğer haritaya. Bunu merhamet yok seçtim. Oo, bunu mu alsam lan? Kanka. Yakın dövüş silahı.
Valla özel güçlerimi hiç bilmiyorum ha.
Bir şey olmaz abi.
Katana matana yok mu?
Hadi bakayım.
Hadi kanka. Yavaştan girelim. Hadi Faruk.
Bak tuşları bilmiyorum lan, tuşları göster.
Kazamız mübarek olsun. Ney?
Ulan bot. Ay.
Oğlum tuşları göstersenize Allah aşkına, ben bilmiyorum diyorum ya.
Abi ekrana çıkıyor. Hangi karakter oldun mesela?
Bir şey göster. Ben olayı anlamadım hiç.
Genelde sağ mouse ve sol mouse işe yarıyor abi.
Ay.
Kaptım birini. <laughs>
O bu mu kim ya?
Helal be. Helal be. Geliyorum.
Bunlar çok sert tabii.
Hadi bakalım.
O süresi çok fazla hakikaten.
Faruk bana yakındı da birbirimizi koruyalım. Kanka çabuk gelin aşağı.
Hadi.
Biraz.
Asit at.
Allah belamı versin benim. <laughs> Allah.
Ha yakaladılar birini de. İndirin aşağı aşağı indirin. Vurun o kafasına kafasına vurun.
Allah.
Batu'nun kafaya kafaya aslanlarım benim be.
Ulan o kadar kişi var, gittim cadıya yakalandım ya.
Tamam. Batu yakalandı.
Helal lan.
Batu yakalandı.
Cadıya yakalandım.
Saldırın.
Ben olacağım.
Abi.
Eyvah.
Şimdi abi doğuyorsunuz ya belli süre içerisinde. Aa bot. Bota geçtim. Lan sağ beni.
Lan depikliyorlar beni, yardım edin.
Selamünaleyküm kardeşim.
Vallahi kanka kafamı tuttular.
Nasılsın?
Bittik.
Yumrukla yumruk.
Nasılsın kardeşim?
Oo.
Evet.
Ne tuttum? Ya!
Evet kazandılar.
Batu biz mi aldık?
Kazandılar, çok büyük hata yaptım.
Biz <laughs>
Çok Emrah'a şey gelmiş. Yumruklayan.
Haydi.
Yakaladım giderken Batu.
Şey yaptı ya Yener abi benim orada bir kere kafama çıktı, bir kere de omuz attı bana Yener abi.
Ben aşağıda cadıya yakalanmasam bayağı yağdırıyordum biliyor musun?
Ben de
<laughs>
Batu'ya çat şey yaptım. Yakaladım.
Haydi.
Orada büyük hata yaptım ya. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere.
Silah yok mu?
Buradan abi.
Evet, ilk bölüm bu kadar. Tadımlık.
Aynen.
Aynen.
Kendinize bakın.